Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ugreen Uno Powerbank'i inceleyeceğiz. İlk defa kutu açılışını yapacağım. Bu şekilde kutu bizi karşılıyor. Ee, bu, bu tarafta iki kitapçığımız bulunuyor. Kullanım kılavuzu, herhangi etiketi bulunuyor. Şunları kenara koyalım. Evet, ben on bin miliamperlik batarya ile siparişimi verdim. altı bin miliamper kapasitesi var. Şu şekilde açılışını yapıyorum. Gördüğünüz gibi ağır bir hissiyatı var. Şu şekilde kaldırıyorum. Bu şekilde standı var. İçinden herhangi bir bir tane kablomuz çıkıyor. Şu şekilde tip C'den tip C'ye şarj kablosu. Yan tarafı bu şekilde bir tane girişi var. Diğerde de açma kapama butonumuz var. Şu anda herhangi bir, evet, ekranı geldi. yüz yirmi altı bataryası varmış. Şu şekilde koyuyorum. Evet, ilk deneyimimizde telefonumuz şarj oluyor. Evet arkadaşlar, saatte de denedik ama saatte de şarj etme işlemi başarısız oldu. Şöyle göstereyim size. Şöyle koyduğumda herhangi bir tepki vermiyor saat. O yüzden saati devre dışı bırakıyoruz. Telefonla şarj edebilirsiniz istediğiniz gibi. Arkada da pil göstergesi mevcut. Kaç yüzde gösterdiği. Onun dışında e, aralarda yüz efekti de gösteriyor. Şu anda göstermiyor ama biliyorsunuz. Şöyle koyalım. Bir kablosunu deneyelim. Siz de görün. Şu şekilde açıyoruz.
Kabloları bu arada üzerinde Ugreen yazısı mevcut. Şu şekilde. İki tarafta da mevcut bu. Şöyle koyduğumuzda telefonu da bu şekilde şarj edebilirsiniz. yirmi watt'a kadar destekliyor Powerbank. Bilginiz olsun. Yanlar, yan tarafında bütün sertifikalar yazıyor zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Onun dışında bu kadar. Başka bir özelliği mevcut değil. Powerbank. Bu şekilde arkadaşlar.